Arzu Olcay'dan hamile olduğunu itiraf etti. Sinan Arzu ve Olcay'ın görüntülerini paylaştı. Ve Olcay'ın karısı ilk kez konuşarak her şeyin yalan olduğunu belirtti. Son zamanlarda magazin dünyasında dikkat çeken bir başka olay yaşandı. Esra Erol, izleyicilerinin merakla beklediği bir konuyu işlemeye devam ederken, bu gelişme herkesi şoke etti. Arzu Olcay için umut veren bir dönüşüm yaşanıyordu. Fakat işler öyle bir hal aldı ki, Arzu'nun hayatında hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Bir zamanlar aile içi huzursuzluklar ve sıkıntılarla boğuşan Arzu, evine döneceği yönündeki umutları bir anda paramparça oldu. Sinan, Arzu'yu affetmeye karar vermişti ama işin içine namus girince her şey değişti. Sinan, kendisine yapılanları affedemediğini ve ne olursa olsun Arzu'ya artık bakamayacağını açıkladı. Arzu'nun bir daha yüzüme bakmasından nefret ediyorum, kendisini affetmeyeceğim, dediği duyumları yayıldı. Bu açıklama sonrasında Arzu büyük bir travma yaşadı ve Sinan'ın bu tepkisi karşısında sinir krizi geçirdi. Sinan, Esra Erol'a, "Ben Arzu'dan böyle bir şey beklemiyordum. Evet, evini terk etti. Ama bu kadarını yapmasını beklemezdim," dedi. Esra Erol ise Arzu'ya nasihatler vererek, "Bu bir gençlik hatasıydı. Belki ama sen artık yaşını başına almış bir kadınsın. Bu yaptığın doğru değil. Biz sana yardımcı olamayız. Kocana bir şans daha ver," dedi. Ancak Arzu, Esra Erol'a ağlayarak "Sizinle özel görüşmek istiyorum," diyerek bir sır sakladığını ima etti. Bu sır, tüm izleyiciler için şok ediciydi. Arzu, o kadar çok yorulmuştu ki, çocuklarını istemediğini belirtti ve sosyal medyada kardelen çiçeği olarak tanıttığı kişiliğe aşık olmuştu. Bu kişi, Olcay'dı. Olcay, Arzu'yu kandırarak 200 bin lirasını almış ve sonrasında onun kişiliğini de ele geçirmişti. Sosyal medya, bir yuvayı daha yıkmıştı. Ama geriye sadece başını yere eğmiş bir eş ve çocuklar kalmıştı. Evden parasını ve birkaç eşyasını alarak sosyal medyada tanıştığı hoca ile kaçan Arzu, Sinan'a dönmeyeceğini açıkladı. "Hayatımda kimse yok," diyen Arzu'nun söyledikleri kısa süre sonra yalanlandı. Arzu'nun söylemleri birkaç gün sonra çökmeye başladı. O, Sinan'dan boşanıp kendi yoluna gitmeye karar vermişti. Ama işler beklediği gibi gitmedi. Olcay, Arzu'ya olan duygularını bir anda geride bırakmıştı. Arzu, Olcay'a çok aşık olduğunu söylese de, Olcay'ın ona dönmeyeceği, Arzu için yıkıcı bir haberdi. Ardında sadece pişmanlık ve gözyaşı kalmıştı. Sinan'a olan kırgınlıklarının ardından, Arzu Esra Erol ile özel bir görüşme talep etti. Gözyaşları arasında Esra Erol'a "Ne olur bana sahip çıkın," dedi. Ancak Esra Erol, ona "Sahip çıkamam. Sen çocuklarını ve eşini terk ettin. Sözlerin birbirini tutmuyor, diyerek Arzu'yu eleştirdi. Arzu'nun gizlediği büyük sır herkesi şaşkına çevirdi. Arzu, ailesine de hiçbir zaman dönmeyeceğini açıkladı. Bu süreçte gelen iddialara göre Olcay'dan hamile olduğuna dair haberler de gündeme düştü. Fakat Olcay'ın eski eşi, Arzu'nun bu haberleri abarttığını ve Olcay için son kozunu oynadığını dile getirdi. Eski eşi, Olcay ve Arzu'nun hiç yakınlaşmadığını söyledi. Olcay ve Arzu arasında bir şey yok, dedi. Peki, sizler bu olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Arzu Olcay'dan hamile olduğu iddiaları doğru mu, yoksa sadece bir yalan mı? Arzu ve Olcay arasında gerçekten bir ilişki var mı, yoksa Arzu sadece Olcay'ın adını kullanarak daha fazla dikkat çekmeye mi çalışıyor? Bu ve bunun gibi sorular sosyal medyada hızla yayıldı ve gündemi oldukça meşgul etti. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü bu olayın sonu nereye varacak, kimse kesin olarak bilmiyor. Arzu'nun geleceği hakkında ne gibi adımlar atılacağı zamanla belli olacak. Bu karmaşık ilişkiler ağında neler yaşanacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdi, sizlerin de bu konuda düşüncelerinizi almak istiyorum. Yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz.